Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tamamen doğal, içerisinde hiç katkı maddesi olmayan, dutun kendi öz suyundan yapılan dut pekmezi tarifini vermek istiyorum. Şimdiden iyi seyirler. Öncelikle beyaz dutumuzu toplayalım. Benim elimde 4 kilo kadar beyaz dut vardı. Dutumuzu kesinlikle yıkamıyoruz. Eğer içerisinde dut ağacının kendi küçük parçaları varsa onları elimizle seçeceğiz. Dut yıkandığı zaman kendi öz suyu gidiyor ve içerisine o zaman katkı maddesi eklenmiş oluyor. Dutumuzu metal bir süzgecin üzerine alalım. Elimizle bu şekilde sıkarak öz suyunu çıkaralım. Posası çıkana kadar bu şekilde sıkmaya devam edelim. Ben sizlere göstermek için evde yaptım. Genelde biz bunu odun ateşinde dışarıda büyük kazanlarda yapıyoruz. Ev ortamında da nasıl yapılır diye çok soran olmuştu. O yüzden böyle bir video çektim. Şu püf noktayı belirtmek istiyorum. Pekmezimizin ekşimemesi için dutumuzu bu şekilde sıktıktan sonra elde ettiğimiz dutun öz suyunun içerisinde çekirdek veya dutun posaları varsa o suyu tekrar süzelim. Bu şekilde tel bir süzgeç ile veya temiz bir tülbent ile de süzebilirsiniz. Biz dışarıda yaparken temiz beyaz nevresimlerle yapıyoruz. Yani bunu sadece dut pestiline özel dikiyoruz. Onu da size göstereyim. Bu şekilde. Dutumuzu süzdükten sonra tencereye koyup ocağa alalım ve kaynamaya bırakalım. Burada da size bir püf nokta belirtmek istiyorum. Dutumuz kaynamaya başladığı zaman üzerinde bir pelte oluşuyor, yani bir köpük. O köpüğü kesinlikle üzerinden alın. Oluşan bu köpüğü üzerinde almazsanız eğer, dut suyunun içerisine katılırsa kaynarken o zaman pekmezinizin rengi bulanık olur ve zamanla da ekşimeye sebep olur. O yüzden 2 dakikada bir bu köpüğü almaya özen gösterin. Bütün köpüğü aldıktan sonra güzelce süzelim. Pekmezimiz kaynadı. Şimdi süzelim sıcakken. Sıcakken süzmeye özen gösterelim. Kullanacağımız tel süzgeç ve altındaki leğen kesinlikle kuru olsun. Nemli veya ıslak olursa pekmezimizde ekşimeye sebep olur. O yüzden kuru olmasına dikkat edelim. Kullandığım bu bezden de sizlere biraz bahsetmek istiyorum. Evde beyaz pamuklu bez vardı. Her iki tarafını diktim, yastık yüzü diker gibi. Bu şekilde evde yaptığım pekmezlerde kullanıyorum. Yani pekmez yaparken içinde görmediğimiz küçük çekirdekler ve posalar bu bez sayesinde bezin içinde kalmış oluyor. Pekmezimizde ekşimeye sebep olmamış oluyor. Ben işi hızlandırmak için kuru bir cezve ile bastırdım.
Bu şekilde daha hızlı süzdüm. Gördüğünüz gibi torbanın içinde kaldı küçük çekirdekler ve harika bir şıra elde etmiş oldum. Şıramızı yani pekmezimizi kuru bir borcama veya kuru bir tepsinin içine koyup güneşte 3-4 gün bekletelim. Artık pekmezimiz 4 gün güneşte bekleyecek. 4 günün sonunda da bu şekli almış olacak. Harika, katkısız bir pekmez elde etmiş oldum. Yapmış olduğum bu pekmezi de 4 kilo duttan yaptım. Bu kadar çıktı, yani yarım kavanoz. Şimdi pekmezim dışarıda olduğu için temiz bir tülbent ile süzdüm. Eğer içerisine bir şey kaçmışsa bu şekilde gönül rahatlığıyla tüketebilirim. Pekmezimizi süzerken öğlen sıcağında süzmeye dikkat edelim. Çünkü pekmez sıcakken süzülüyor. Yani akşam serinliğinde veya sabah serinliğinde süzmeyin. O zaman süzeye yani kullandığımız tülbente yapışmış oluyor. Sıcakken süzdüğümüz zaman daha rahat oluyor. Pekmezimiz hazır. Kavanozun ağzını kapatıp evin herhangi bir yerinde saklayabilirsiniz. Sadece kullanırken içerisine ıslak veya nemli bir kaşık koymayın. Pekmeziniz ekşimesin. Şimdi sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Mükemmel bir sonuç elde ettim. Umarım videomda da sizlere yardımcı olabilmişimdir. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.